Beşiktaş istedi, Fenerbahçe alıyor. 35 milyon euroluk İtalyan yıldızı. Son dakika transfer haberi, Şampiyonlar Ligi'nden elenen ve yoluna Avrupa Ligi'nden devam eden Fenerbahçe, transfer çalışmalarını sürdürüyor. Avrupa ile Süper Lig'de kupalar kazanmak isteyen Sarı Lacivertli ekip moral bozmadan hamleler yapmak istiyor. Kanarya, Beşiktaş ile adı anılan 35 milyon euroluk yıldızın peşinde düştü. İşte detaylar. Bahçeden Chiesa bombası. Sarı lacivertliler, 35 milyon euroluk futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'deki Lille maçından sonra kollarını sıvayan Fenerbahçe'nin, Federico Chiesa'yı transfer listesine aldığı öğrenildi. Beşiktaş'ın da istediği futbolcu için Sarı lacivertli ekip, girişimlere başlayacak. Kanarya ilk olarak 10 milyon euro ve bonuslar içeren teklif paketini Juventus'a sunmayı düşünüyor. İtalya futbolcu kariyeri boyunca 324 maça çıkıp bu müsabakalarda 77 gol ve 53 asist yaptı. Geçen sezon ise 37 maça çıkan 26 yaşındaki futbolcu, bu mücadelelerde 10 gol 3 asist yaptı. Chiesa'nın Juventus ile sözleşmesi 2025 yılında sona erecek.